Efendim, hepiniz Salak Saçma Oyunların 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün bazı yeni şeylerimiz var. Bunlardan ilki oyun sayısını bir artırıp 3 tane oyun inceleyeceğiz. İkincisi ise çöp adam ödüllerini vereceğiz. Üçüncü olarak ise 2'den az veya 8'den fazla puanlı oyunları artık küsuratlı olarak değerlendireceğiz. Daha fazla uzatmadan hadi başlayalım. Birinci oyunumuz Steal a Baddie. Efendim, oyunlar yoldan geçen kadınları satın alıyoruz ve onları podyumumuza sergilerken para kazanıyor. Oyunu kim tasarladı lan? Cidden. Yani o kadar saçma ki. Ben bu kadar saçma oyunları hayatımda ancak birkaç defa görüyorum. Bir de oyuna başkalarının kadınlarını çalabiliyoruz. Bu oyuna daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Bu oyuna puanım 10 üzerinden 4. Ve böylece Steal a Baddie çöp adam ödüllerinde en kötü oyun unvanına hak kazanıyor. İkinci oyunumuz Jujutsu Shenanigans. Oyun her ne kadar bir dövüş oyunu olmasına rağmen parkur mekanikleri barındırıyor. Ve bu da oyunu oldukça eğlenceli, eğlenceli, eğlenceli kılıyor. Aynı zamanda haritanın yıkılma fiziği sayesinde oyuna bir canlılık katılıyor. Bu oyundaki söyleyebileceğim tek sıkıntı takımlaşmanın ve dövüş ortasına kaçmanın çok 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 sık yaşanan bir durum olması. Eğer ki Jujutsu Kaisen animesini seviyor ve onunla alakalı oyun oynamak istiyorsanız denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu oyuna puanım 8.1. Bu oyuna puanım 10 üzerinden 8.1. Böylece Jujutsu Shenanigans çöp adam ödüllerinde en iyi oyun ödülünü almaya hak kazanıyor. Üçüncü oyunumuz Something Evil Will Happen. Oyunda meydana gelen tuhaf afetlere karşı hayatta kalıyoruz ve puan kazanıyoruz. Bu puanlarla da yeni özel güçler ve emote'lar satın alabiliyoruz. Oyun retro grafiklere sahip güzel, hoş bir oyun. Eğer ki sizi eğlendirebilecek hızlı oynanışa sahip bir oyun arıyorsanız ve retro grafiklere sahip oyunları seviyorsanız denemenizi öneririm. Her şeyin sonunda bu oyuna puanım 8.0. 10 üzerinden 8.0. Oyunlarımız bu kadardı. Eğer ki istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı, videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.